Geçmeden önce bir ortak dostumuzu anmak istiyorum. Filiz Akın. Filiz Akın son yılları Bodrum'daydı. Daha önce işte Paris'te, İstanbul'da, çok çeşitli yerlerde yıllardır dostumuz, yakınımız. Bildiğiniz gibi hepiniz zarif, müthiş bir insan. Ben Türkan Hanım'la Filiz'in dostluğunu da biliyorum. O kadar yakın dostlardı ki davet edelim ya gelsin beraber olalım deyince gözleri parlıyordu ve zaten zaman zaman da buluşuyorduk, misafir ediyorduk ya da oluyorduk. Şunu hissettim. Bu kadar büyük starlar arasında dünyada da Türkiye'de de bilinir bir kıskançlık olur, bir çekememezlik olur. Ya o öyle de ben böyle falan diye. Ben böyle bir şeye hiç rastlamadım. Yani
Sevgili dostlar diyorum. Merhaba. Sevgili sanatseverler, merhaba. Alkışlarınıza çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
şimdi ben izninle biraz Türkan Şoray'dan bahsetmek istiyorum, izin verirsen. <laughs> Benim çünkü Türkan Şoray üzerine ben çok düşündüm. Yılların dostluğu var, sevgili arkadaşım, kardeşim, beraber çalıştığımız çok sevgili bir dost ama Türkan Şoray fenomeni üzerine düşünmek lazım ve zaten çok da kitap yazıldı. Atatürk'ten sonra üzerine en çok kitap yazılan kişi Türkan Şoray Türkiye'de. Şimdi yeni de bir kitap çıktı.
Beğenmedi. Yani montajını beğenmedi. Kaba montaj yapmıştım ben zaten. İsveç'te Türkiye'ye gelemediği için gelemiyordu. Yaşar Kemal ve Abidin Dino gittik Stockholm'a gittik. Orada filmin yapımcısı bir ev kiraladı. Montaj masası geldi. Böyle küçücük bir yer. Tekrar o binlerce şimdiki gibi dijital değil sinema. O şeye çekiyoruz 35 milimetre ya böyle hani böyle artık eskidi ya bilirsiniz ama böyle uzun uzun rulolar olur değil mi? Binlerce metre böyle çıktı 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 odanın içi böyle film yığınları içinde ve biz tekrar baştan montaj yaptık bu filme. Fakat o arada sevgili Zülfü Bey de şeydeydi, aynı yerdeydi ve film müziklerinin size yapıldığını düşünülüyordu. Dolayısıyla Zülfü Bey de geldi montaj. Zor şartlarda çalıştık ama hiçbir şikayetimiz olmadı. Yani
Ama ben sabra hayran oldum.
ay, Zaten sinema, ya yeri geldi söyleyeyim.
Evet. Tabii.
Sinema zaten biraz sabır işi. Yani saatlerce, yani eğer sabırlı değilseniz katiyen sinema oyuncusu olamazsınız. Yani sinema yönetmeni, sinema oyuncusu. Çünkü mesela yeri geliyor, burada sinemadan arkadaşımız var. Şu an meşgul, beni dinlemiyor.
Arkadaşlarımız yo yo dinliyorlar canım. Hepsi dinliyor, olur mu? Tam o sırada.
Ha, evet. Tam sinemadan bahsediyordum. Orada arkadaşımız var, beni dinlemiyor dedi. Sinema ve dizi sabır işi. Çünkü saatlerce ışık yapılıyor mesela. Saatlerce nerede, hangi şartlarda, nerede çalışıyorsanız, zindanda mı, sokakta mı, saatlerce bekleyeceksiniz. Saatlerce. Gıgıdı çıkamaz, gitmek istiyorum diyemezsiniz. O şartlarda çalıştık ama hiçbir şikayetimiz olmadı. Yani
Ama ben sabra hayran oldum.
ay, zaten sinema, ya yeri geldi söyleyeyim.
Evet. Tabii.
Sinema zaten biraz sabır işi. Yani saatlerce, yani eğer sabırlı değilseniz katiyen sinema oyuncusu olamazsınız. Yani sinema yönetmeni, sinema oyuncusu. Çünkü mesela yeri geliyor, burada sinemadan arkadaşımız var. Şu an meşgul, beni dinlemiyor.
Arkadaşlarımız yo yo dinliyorlar canım. Hepsi dinliyor, olur mu? Tam o sırada.
Ha, evet. Tam sinemadan bahsediyordum. Orada arkadaşımız var, beni dinlemiyor dedi. Sinema ve dizi sabır işi. Çünkü saatlerce ışık yapılıyor mesela. Saatlerce nerede, hangi şartlarda, nerede çalışıyorsanız, zindanda mı, sokakta mı, saatlerce bekleyeceksiniz. Saatlerce. Gıgıdı çıkamaz, gitmek istiyorum diyemezsiniz. O şartlarda çalıştık ama hiçbir şikayetimiz olmadı. Yani
Ama ben sabra hayran oldum.
ay, zaten sinema, ya yeri geldi söyleyeyim.
Evet. Tabii.
Sinema zaten biraz sabır işi. Yani saatlerce, yani eğer sabırlı değilseniz katiyen sinema oyuncusu olamazsınız. Yani sinema yönetmeni, sinema oyuncusu. Çünkü mesela yeri geliyor, burada sinemadan arkadaşımız var. Şu an meşgul, beni dinlemiyor.
Arkadaşlarımız yo yo dinliyorlar canım. Hepsi dinliyor, olur mu? Tam o sırada.
Ha, evet. Tam sinemadan bahsediyordum. Orada arkadaşımız var, beni dinlemiyor dedi. Sinema ve dizi sabır işi. Çünkü saatlerce ışık yapılıyor mesela. Saatlerce nerede, hangi şartlarda, nerede çalışıyorsanız, zindanda mı, sokakta mı, saatlerce bekleyeceksiniz. Saatlerce. Gıgıdı çıkamaz, gitmek istiyorum diyemezsiniz. Olmaz. Ama bazı diyen arkadaşlar oluyormuş, onu da duyuyorum. <laughs> O zaman olmuyor işte. Yani bu mesleğe saygınız varsa sabırlı olacaksınız. Saatlerce.